Yüksek Seçim Kurulu'nun seçim yasaklarına ilişkin kararı resmi gazetede yayımlandı. Buna göre yayın organları seçim günü saat 18'e kadar seçim ve seçim sonuçlarına ilişkin haber, tahmin ve yorum yapamayacak. Bütün yayınlar saat 21'den sonra serbest olacak. YSK tarafından gerek görülmesi halinde saat 21'den önce de yayınların serbest bırakılmasına karar verilebilecek. Oy verme günü emniyet ve asayişi korumakla görevli personel dışında kimse silah taşıyamayacak. 14 Mayıs günü alkollü içki satılamayacak. İçkili ve umumi yerlerde alkollü içki verilmesi ve içilmesi yasak olacak. Eğlence yerleri oy verme süresi boyunca kapalı kalacak. Bunun yanı sıra eğlence yeri niteliğindeki lokantalarda yalnızca yemek verilebilecek. Bütün kahvehane, kıraathane ve internet kafeler gibi umumi eğlence yerleri de seçim günü kapalı olacak. 14 Mayıs günü düğünler seçim yasaklarına ve belirtilen kurallara uyulmak şartıyla saat 18'den sonra yapılabilecek.